Kanalımıza hoş geldiniz. Ikea tren setimizi kurduk. Emir'le beraber oynamaya başladık. Bu arada trenimiz
Kalkmış.
<laughs> kalktı. Yola koyuldu bile, o gidiyor. Evet, trenimiz ilerliyor yolunda. Trenimiz başladı yolculuğa. Bu tren nereye gitsin Emir?
İspanya.
İspanya'ya mı gitsin daha?
Hı.
<laughs> Peki, İspanya'ya gitsin tren. Oo, köprüyü de çok güzel bir şekilde geçti. Allah! Raydan çıktı tren. Tren raydan çıktı Emir. Yardıma ihtiyacımız var Emir. Evet. <laughs>
Yardımcı Emir Ergin burada.
Evet. Burada da bir araba yolumuz var. Bu arada arabalar geçebilir.
Tamam, geçebilir. Çıktı.
Bariyeri kaldırıp arabalara yol verebilirsin tren geçtikten sonra. Arabalar geçsin. Araba yolumuzu da kurduk. Trenlerin üstünden gidiyor. Tren raylarının. Yolumuzdan arabalarımız devam edebilir. Daha trenin gelmesine çok var. Tren yolda daha. Aracımız otoparktan çıktı. Bakıyor tren geliyor mu gelmiyor mu diye. Tren gelmiyor. Bariyerlerden rahat bir şekilde geçebilir. Evet, kendi yolunda ilerler. Evet, bariyerler kapandı. Evet. Tıt. Tren geliyor çünkü.
Oo.
Evet, tren geçecek. Evet, köprünün üzerinde de diğer Thomaslarımız bulunmakta. Şimdi Shane geliyor. Hemen arkasında Thomas. Evet, Salty var. Percy var. En arkada da James var. Evet, onlar da yolunu <laughs> ilerliyorlar. Evet, burası da devam edecek yoluna. Arabalarımız da bu arada yollardan devam ediyor. Ella,
Mia,
Mia, Toby,
Tole, Thomas.
Kalabalık raylar. Evet, köprüden geçiyorlar şu anda.
O kadar.
Oh, <laughs> kaza oldu birkaçında. Evet. Thomas geliyor önde.
Thomas en arkada.
Çoğunu görüyorum.
Thomas orada kaldı. Thomas orada kaldı.
Evet.
Thomas diğerlerini yetişmeye çalışıyor.
Büyük bir kaza oldu burada.
Anne sen orayı düzelt.
Bütün trenler raydan çıktı.
Orayı düzeltmeye geldi ustalar.
Evet, Usta Emir hemen trenimizin düzeltti.
Ulan kaza oldu.
Hadi hadi. Arkadan bir destek Thomas'a. Evet.
Thomas, bütün Thomas arkadaşları destekle gidiyor. Çok mutlu oldular. Son anda.
Arkadan <laughs> trenler birbirine destek oluyorlar.
Vura vura vura.
Evet. Evet, Thomas.
Thomas neden hep orada takılıyor? Thomas en arkada kalmışlar. Diğerlerini yetişe kaldırmaya çalışıyor. Diğerleri orada kalması diye yardım etmek.
Evet, burada küçük minik Thomaslarımız da kenarda duruyorlar. Şöyle onları da göstereyim arkadaşlara.
Trenler!
Evet.
Otoma trenler!
Tosi geliyor.
Otoma trenler gidiyor. Otoma trenler. Otoma Trenler hep gidiyor. Yollarda hep gidiyor.
Lokomotifler bir sürü. Evet, gidiyorlar. Thomaslarımız turlarını tamamlıyorlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ve sizi çok seviyoruz. Başka videolarımızda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Thomaslarımız devam ediyor. <laughs> Biz biraz daha oynayalım. Bunlarla yolumuzu yaptık.